Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. yirmi iki ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Direkt arka yüzden modelimin kurulumuna başlayacağım. Şimdi birinci sıra arka yüzdeyim. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de şöyle ters olarak örüyorum. Dediğim gibi arka yüzden başlıyoruz. İpimi arkaya aldım. dört ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alarak dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine dört ilmek düz. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Arka yüzden modelimizi kurduk. Modelimin ikinci sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra dört ilmek ters örüyorum yine. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. dört ilmek düz şeklinde devam ediyorum.
Kenar ilmeğimi düz ördüm. Devam ediyorum. Modelimin üçüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Model dört sıradan oluşuyor. Sadece dördüncü sırasında işlem var. Tekrar dört düz ördüm. dört ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi modelimin dördüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Son sırasındayım yani. Modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra dört ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu dört düz ilmeğimde şimdi burgu işlemi yapacağım. Önden üçüncü ve dördüncü ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimi başa takmış oldum. Daha sonra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters olarak ördüm. Tekrar bu dört ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Ee, önden üçüncü ve dördüncü ilmeğimi alıyorum. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. Daha sonra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. dört ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu dört sıranın tekrarından oluşuyor. E, ama şu anda modelimiz kendini göstermedi tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için kısaca bir kez daha kuralım modelimizi. Arka yüzden kuruyorduk modeli. Yine burada yapacağımız işlem aynı. dört düz, dört ters şeklinde.
dört ilmek düz, dört ilmek ters. Tekrar dört ilmek düz, kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. İkinci modelimin ikinci sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Yine yapacağım işlem aynı. dört ilmek düz, dört ilmek ters. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın bir iki sıra daha ördükten sonra burada yaptığımız burma işlemi daha iyi anlaşıldı. Modelimin üçüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Burada da yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Üçüncü sıramı da arka yüzden tamamladım. Dördüncü sıradayım. Yani ön yüzdeyim. Tekrar bu burma işlemini yapacağız. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra tekrar dört ilmek ters örüyorum. üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine üçüncü ve dördüncü ilmeğimi önden alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum ilmeklerimin. Şişimi takıp ilmeklerimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar üçüncü ve dördüncü düz ilmeğimin şöyle ön yüzden alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Daha sonra ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, modelimiz bu şekildeydi. Birlikte modeli iki kez kurmuş olduk.
Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında büyük bir e, parçada çalışmıştım. Bir de onu göstereyim size. Dediğim gibi model zaten ilerledikçe kendini gösteriyor. Burada da kendini gösterdi artık. Modelimiz klasik burgu modeli. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak e, bu parçayı da aynı şekilde başlamıştım. Yani direkt modele başlamıştım. Modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Bence bu renge de çok yakıştı bu model. Modelimin arka yüzden görünümü de bu şekilde duruyor. Dediğim gibi siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz ya da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Kıvrılma yapmıyor çünkü alt kısmı. Şimdi bu modelde ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden bebek battaniyesi örebilirsiniz kalın şişlerle. E, çok şık durur. Yine e, çocuk hırkalarında, yeleklerinde, süeterlerinde kullanabilirsiniz. Çocuk elbiselerinde kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.